Geçmişte AK Parti'de milletvekilliği yapan karar yazarı Mehmet Ocaktan, Türkiye'nin son dönemde yaşadıklarına ilişkin bir köşe yazısı kaleme aldı. Ocaktan bu kadar kirliliğe isyan etmemek mümkün mü başlıklı köşe yazısında Türkiye'de son dönemde yaşanan ahlaki çürümeyi ve yozlaşmayı gördükçe dindar kimliğe sahip bir birey olarak müthiş bir umutsuzluk, çaresizlik ve hatta isyan halinde olduğumu itiraf etmek durumundayım dedi. Ocaktan yazısında şu ifadelere yer verdi. Alın size hukuk devletine inanmayan, iktidarların denetlenip sorgulanmadığı, hesap verebilirliğin olmadığı, liderlere itaatin esas olduğu bir İslam ülkesi fotoğrafı. Nasıl olup da bunca kirliliğin, yozlaşmanın bizim ülkemizde ortaya çıktığını anlayabilmek için genel olarak Müslüman dünyadaki siyaset anlayışının beslendiği kültürel köklere bakmakta yarar var. Maalesef günümüz İslam ülkelerinde halen geçerli olan sorgulanamazlık anlayışı, evrensel hukuk normlarına dayalı demokratik hukuk devletine olan inancın yeterince gelişmemiş olmasından kaynaklanmaktadır. Her ne kadar söylem düzeyinde hukuk devletinden, özgürlüklerden söz edilse de ne yazık ki Müslüman toplumların zihin dünyaları henüz totaliter anlayıştan tümüyle arındırılabilmiş değildir. Bu yüzden de ütopik İslam devleti hayaliyle yola çıkanların tek bir hedefi vardır: toplumu ıslah etmek ve doğru yola ulaştırmak. Modern dönem İslamcılarının İslam devleti hayallerinin totaliter bir zihniyete dayandığına dikkat çeken ünlü siyaset bilimci Abdülvahhab el-Efendi şöyle bir tespitte bulunuyor. Bugün daha ciddi bir handikap, günümüz İslamcılarının modern devlet kavramını destekleyen liberal ferdiyetçi ahlakı bir tarafa bırakarak bir kısıtlama ve kontrol prensibi olarak uyarlamalarında yatıyor. Bu yanlış yorumlama, modern İslamcıları taraflarını zorla cennete sokmaya çalışan proto-faşistler haline getirme eğiliminde olmuştur. Ve tabii ki bu orijinal İslami siyasi toplum fikri değildir. Aslında bu gelenekselci İslam anlayış, Allah'ın insanlara en büyük nimet olarak bahşettiği özgür iradeyi yok saymak anlamına gelmektedir. Ne yazık ki bu çizginin takipçileri çok fazla özgürlüğün Müslümanları doğru yoldan saptıracağı kanaatine sahiptirler. Neredeyse bütün İslam tarihi boyunca ulemanın verdiği fetvalar genellikle despotları destekleme yönünde olmuştur. Kabul etmek gerekiyor ki bu zihniyet yapısının şekillendirdiği İslam ülkelerinin yöneticileri için baskı neredeyse ahlaki bir meziyet olarak görülmektedir. Oysa Abdülvahhab el-Efendi'nin ifade ettiği gibi bu baskılar İslam ahlakını teşvikiyetten ziyade ahlaksızlığa teşvik niteliği taşımaktadır.